Fiat Egea Cross 1.4 Urban paketi. Palandöken 2800 rakımlık rampa yukarı çıkıyoruz. Daha dik rampalar var, viraj yani çok keskin virajlar var. Palandöken geçidi rakım 2885. Selamünaleyküm arkadaşlar. Fiat Egea Cross bugün sıfır aldık, çıkarttık bayide. Daha önce hiç YouTube'da, internette görmedim. Palandöken gibi bir yerde yani 1.4 Urban paketi çekiyor mu, çekmiyor mu, çekiş konusunda nasıl olduğunu bilmiyoruz. Şu an Palandöken 2800 rakımlık bir yer, 2800 rakamlık bir yer. Deneyeceğiz kaçla gidiyor, ne kadar gidiyor, motor performansı ne durumdadır, nasıl gidiyor bakıp deneyeceğiz. Şu an yolda gidişimizde zaten görüyorsunuz ne kadar rampa olduğunu, ne kadar dik yokuşlar olduğunu, keskin virajlar olduğunu göreceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağız. Hadi gel binelim. Bismillahirrahmanirrahim başladık. Evet, emniyet kemerimizi takalım şimdi. Görüyorsunuz kar, burası Erzurum. Şu an biz Palandöken dağına tırmanacağız. Ejder 2800 rakımlık bir yer. Araç 1.4 Urban. Çekiş durumu falan nasıl? İyi mi, iyi değil mi rampaya göre? Daha önce burada zaten çok araç kullandım. Bunu da sıfır aldım, bakalım. Yani motor performansı ne durumda? Tabii ki 2800 rakımlık gibi bir yerde 1.4 motor tabii yine ister istemez hani 1.5 diyelim, 1.8 diyelim, 1.6 Connect ne bileyim o tür araçlar gibi bakalım yani deneyeceğiz. Şu an Palandöken yoluna tırmanmaya başladık artık. Görüyorsunuz zaten halen kar var. Vitesimiz şu an tabii daha tam rampaya girmedik. Yavaş yavaş rampaya gireceğiz de şu an vitesimiz 4 70 ile gidiyoruz. Ama araç konusunda biraz anlatmak istediğim güzel araçtır. Geniş, özelliklerine göre, parasına göre ideal bir araçtır. Özellikle şehir içinde yakıt konusunda, performans konusunda güzel araçtır. Bir de biz bu Palandöken yolunda bir deneyelim. 2800 rakımlık nasıl bir araçtır? Güzel performans bize verir mi, vermez mi? Bakacağız.
1.4 Urban 95 beygir. Güzel araçtır yani, ama yokuşta deneyeceğiz, yokuşta nasıl gidecek, yani yokuşlarda tırmanması nasıldır? İlk hedefimiz odur. Evet, şu an rampaya başladık. Bundan sonra hep böyle rampa çıkıyor. Ta 2800 rakımlık yere kadar hep rampa. Şu an kilometre hızımız 116 kilometrede. Vites 5. vites. Normal virajlı olduğu için bazı virajlarda mecburen bir de yol fazla geniş olmadığı için bazı virajlarda ister istemez ayağını kestikten sonra gazdan biraz düşüyor motor performansı. Şu an 5. vitesle devrimiz 3.5 bin devirde. Kilometre hız 112. Ama rampa yukarı çıkıyoruz. Daha dik rampalar var, viraj yani çok keskin virajlar var. Oradan tabii vites 3'e 2'ye kadar da düşme ihtimali var. Zaten normal süratle gidersen zaten o virajları kesinlikle toplayamazsın yani. Evet, hızımız iniyor, 98'e kadar geldi, 97. Tabii buraya biraz devirsiz de biz girdik işin doğrusu, çünkü virajlı olduğu için ister istemez devirden düşüyor araç. Toparlayamazsın çünkü. Dur, bilgisayar gösteriyorum şu an. 84 kilometrede. Şu an vitesimiz 4 kilometre, 89, 90. Evet. Ama rampa yukarı çıkıyoruz.
Görüyorsunuz zaten virajlı yollar olduğu için ister istemez fren, hatta rampa yukarı çıkıyoruz, frene basmak zorundayız. Biraz süratli girdin mi toparlayamazsın aracı. Evet, taşlar yukarıdan gelmiş böyle. Evet arkadaşlar, şu an 3. vitese attım. 1.8 Coronet 1.8 75'lik de 90'lıkta 110'lukta. Aynı burada 3. viteste gidiyor. Çünkü nedeni diye sorarsanız keskin viraj olduğu için virajı ancak bu şekilde tutturabilirsin. Yoksa zarar verirsin hem araca, çünkü keskin viraj olduğu için arabayı toplayamazsın. Buraya kadar şu an performans konusunda başka her türlü araç burada kullandım. Kamyon bile kullandığım araç var. Transit kullandığım araç var. Coronet, Doblo, 1.4, Citroen, Nemo, 1.3 Multijet, Doblo. Bunların hepsini kullanmışım şu ana kadar. Şu an çok performans konusunda şu an buraya kadar çok güzel. Buradan itibaren bilmiyorum, devam edeceğiz, bakacağız. Bakıp göreceğiz. Evet. Dörtlüyoruz burada. Vites şu an 4 kilometre 70. Hız 72 böyle çıkıyor işte. Görüyorsunuz zaten Ejderha Tepesi'ni. Ejder Tepesi orası radarın olduğu yer. 3200 rakamlık yer. Biz 2800 rakımlık yere gidiyoruz. Evet. Aynı virajlar siz de fark ediyorsunuz sanırım videoda. Hepsi virajlı yani. Yolun %90'ı virajlı. Evet. Dördüncü vites. Hızımız 56 böyle düşüyor. Şu an 56. Evet. 56, 57, 58, 59. Evet, çekiyor güzel. Burada dördü çektiğine göre şu an güzel. Bagajda bayağı yük var. Yani ortalama yük ağırlığını size söylesem ortalama 40-50 kilo civarında bir yük var. Böyle yeğenim var zaten, başka yolcu yok. Araba boş. Şu kamerayı çeken. Evet güzel. Şu an 77 ile gidiyoruz şu an. 78 böyle devam ediyor.
Tırmanıyoruz yalnız. 2800 rakamlık yere tırmanıyoruz şu an. Viraj bakın şu an ayağımı çekmesem toplayamam. Mecbur çekmek zorundayım. Çektiği zaman ne olur? İster istemez çekişten düşüyor. Devirden düştüğü zaman da hani böyle düz yol olduğu zaman yine motoru tekrar toplarsın ama düz değil. Komple rampa yukarı. Yani komple rampa yukarı. Şu an dördüncü vitesimiz 4. Devirimiz 2000'de, hızımız 54. 2000'in altına düşmedi şu ana kadar devirimiz. Şimdi 3'e açıp tekrar toparlayayım motoru. Araç da sıfır olduğu için yani yağın devir daimi ne bileyim araç da açılmamış. Bu da normal yani. Yani araç açılsa daha yüksek hızla performansla çıkacağına eminim yani. Çünkü bugün zaten araç jelatinleri hepsi üzerinde de fark ediyorsunuz siz de. Evet. 4'e tekrar 4'e aldı, attım yani topladı. Çok güzel yani çekiş falan. Şu an memnunum yani. Şu an güzel ama bakalım ne olacak. Zirveye kadar devam edeceğiz. Zirvede bakalım ne diyecek bize. Bakın virajlı yol. 3'e atmak zorundayım çünkü o motor performansıyla alakalı değil. Virajı toplamamam için 3'e atmak zorundayım. 4'e bazı yerlerde atmak zorundayım. Videoyu kes istersen tekrar devamı gelecek. İşte gördüğünüz gibi Ejder 2000 ya, Suvet abi o da yine. Evet, yani görüyorsunuz virajlar. Asıl bu ufak rampa var burada bir 200 metre falan. Buna bittikten hep rampa yukarı çıkıyor. Asıl rampa olan orası. Şu an Ejder 2800 rakamı görüyorsunuz belki o tırmanışlı dağı. Şimdi burada dönünce tabii burada biraz süratli gitmemiz lazım ki bakalım ne olacak. Çünkü tam şeye giriyoruz rampa. Daha zirveye çıkmak üzereyiz ya. Tam rampaya çıkıyoruz. Bakalım. Evet, vitesimiz şu an 4. Evet.
Hızımız 95, 93. Dördüncü vitese gidiyoruz ama rampa yukarı çıkıyoruz. Ejder Tepesi'ni belki görüyorsunuz yani. Videoda gözüküyordur. Şu an 88. Evet. Rampa yukarı çıkıyoruz. Vitesimiz 4. Devir ibremiz 3000'de, 3000 altına indi daha doğrusu. Şu an 70 km hızla gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, buralar virajlı yol olduğu için ister istemez devirden düşüyor araç. Virajlı, toparlayamıyorsun. Evet. Evet, üçledik şu an. Şu an vitesimiz 3. Motor biraz bağırıyor, vites istiyor ama şimdi değiştirsem dördüncü vitese tutamıyor. Çünkü burası iki tane çok keskin viraj var şu an. Birine giriyoruz, evet. Çok keskin, çok da rampalı bir viraj. Bakın yani motor sesinde belki anlıyorsunuzdur. Çok keskin viraj. Evet. Üçüncü vitese çıkıyor mu çıkmıyor mu şu an bakacağız. Evet, çıkmadı. 2'ye atıyoruz. Üçüncü vites şu an istiyor. Evet, motor hemen kendini toparlıyor. Çok güzel. Motor hemen kendini toparlıyor. Üçüncü viteste şu an gidiyoruz. Mesela diğer araçlarda ikinci vitese burada düştüğüm zaman genellikle arabalar çoğu burada hararet yapıyor. Yani özellikle yazın ortasında çok hararet yapıyor. Zirveye kadar üçüncü vitese atmıyordum. Çünkü almıyordu, vites yemiyordu, tutmuyordu. Şu an mesela hemen kendini toparladı araç. Şu an üçüncü viteste gidiyorum ama buradan çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Bakacağız. Şu an hızımız 44 kilometrede. Devrimiz 2000'de. Evet.
Üçüncü vitesle şu an devam ediyor. Bak burayı verir misin? Şu arka şey. Ejder Tepesi'ni. İstersen yakınlaşıyorsa yakınlaştır biraz. Palandöken Dağı işte bu. Görüyorsunuz kar yaklaşık 3 metre yolun kenarında gözüküyordur. Geçtik gerçi de. Evet. Evet. Üçüncü viteste çok güzel çıktı. Yani zaten işin doğrusu 1.4'lerde normal bir performans beklemeyeceksin 1.4 motorlarda. Ama 1.4 olmasına rağmen gerçekten benim burada yıllardır kullandığım araç, yani değişik değişik araçlar kullandığım için, bildiğim için, bildiğim bir yol, çok güzel bir performans, yani memnun kaldım. Zaten biz zirveye hemen hemen çıktık. Şu an şeye kadar, tabelaya kadar gidelim. Orada siz de rakımı falan hepsini göreceksiniz. Evet. Dördüncü vites. Evet. Zirveye geldik. Şimdi burada yavaşlayacağım. Kameraman yani bir bak kaç mesela rakım falan. Yavaşlıyorum burada. Palandöken geçidi rakım 2885. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şehir içi ve uzun yolda ben kullanmadım. Şu an ilçeye gidiyorum. Palandöken zirvesine kadar çıktık. Yani araç daha yeni, motor açılmamış. Açıkçası ben memnun kaldım bu araçta. Güzel araç yani, memnunum yani. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınıza cevap veririm. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Rica ediyorum sizden abone olmanızı. Bundaki sonraki video Duster bir motorla 100 beygirlik onun çekimine başlayacağız. Ejder Tepesi aynı çektiğimiz bu arabadaki video. Onun performans durumu nasıl, o nasıl, Ona bakacağız. Deneyelim. Onu da deneyelim bakalım onun performansı nasıl olur. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı yapın. Bildirimlerinizi açık tutun. Allah'a emanet olun.